Giresun'un evleri, Giresun'un evleri, şimal ile kaynama, şimal ile kaynama. Yar benimle oynadın, oy yar benimle oynadın. Başkasıyla oynama, başkasıyla oynama.
Ninna yaslanım ninna, ninna yaslanım ninna, ninna ya gülüm ninna.
Giresun'dayız sevgili seyircilerimiz. Bir rivayete göre Giresun ismi Kirasus'tan geliyor. Eskiden burası kirazın başkentiymiş. Daha doğrusu bütün dünyaya kiraz buradan yayılmış ama şu an burada kiraz tarımı yapılmıyor. Giresun dünyanın fındık başkenti olmuş. Giresun o kadar güzel bir yer ki hemen arkamda görmüş olduğunuz Gedik Kayası'nın ağzı bu güzellik karşısında şaşkınlıktan açık kalmış. Orada açık ağzı görebiliyorsunuz. Giresun Kalesi'nden bakarken Karadeniz'in tek ama tek adasını görmeniz de mümkün. Giresun Adası. Öyle ada deyince çok büyük bir şey beklemeyin. Aha, gördüğünüz kadar küçük bir ada. Ama ne yapalım? Karadeniz'in tek adası. E, budur. Kardeş fındık burada mı alınıyor? Burada. Tamam, sağ ol. Uzun yol be. Ağırmış bu da. İnşallah iyi fiyata satarım. Selamünaleyküm. Fındık alıyorsunuz mu? Siz mi alıyorsunuz?
Evet, biz alıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Yorulmuşsun. Hayırdır? Nereden böyle?
Bu satıyorum ben bunu.
Alırız.
Alalım. Kaç kilo?
Tartalım.
Oh, elli iki miydi? İyi para, ben buradan götürürüm. İstanbul'a dönüş parasını çıkarırım ben buradan. Bir de yemek parası kaldı mı? Yerim güzel bir pide. Oh. Ya da buradan Trabzon'a giderim. Orada bir balık yerim. Fiyatı iyiyse ki iyidir.
otuz dört kilo geldi fındık.
Ve
otuz dört kilo geldi.
bak bakayım.
Burada bak.
otuz, bir, iki, üç, dört.
Hatta otuz üç de bir kilo da kıyak yapmışsın, sağ olasın. Bana böyle bir yarım ton gibi geliyordu bu ama.
Ee, devamı var mı?
Bu kadar, bu kadar topladım.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu, hepsi bu. Almıyorsan götüreyim, çok talibi var.
E, yok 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 alırız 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 alırız.
Fındık satılıyor.
Tamam alırız.
Alır gider satarım bir yerde yani.
E, alırız baba, tamam alırız.
Kaç para veriyorsun kilosuna?
E, bir pazarlık yapalım.
Yapalım.
yedi milyon üç yüz bin lira vereyim.
Buyur.
yedi milyon üç yüz bin lira.
Çuvalı kurtarmıyor. Çuvalı, çuvalı. Çuval var ya o gördüğün. O kurtarmıyor.
Tut elimi, tut elimi. Yedi buçuk.
Ya ben on iki milyondan aşağı vermem normalde. Ama seni sevdim.
Ya seni, seni bu bunun içinde ne var? Mücevher mi var? Altın mı var? Ne var bunda ya?
Aç bak, mücevher var tabii ya.
Getir bakacağım.
Mücevherin kralı var. Kahverengi mücevher diyorlar buna. Safir taşından daha kıymetli be. Üst, üstadım be. İsim nedir sizin?
Vallahi benim ismim Özer Akbaşlı.
Özel Akbaşlı ağabeyciğim. Aç bakayım. Gör bakalım sen. Gördün mü? Bak, bak hazineye bak, bak, bak. Bak gördün mü? Görüyor musun hazineyi? Aha işte. Karadeniz'de iki tane altın elmas vardır. Biri kara elmas, öbü, öbürü de kahverengi elmas.
Tut elimi, tut elimi.
Aha.
Tut elimi, tut elimi, tut elimi.
Tuttum.
yedi milyon yedi yüz elli.
O, seni sevdim on bir buçuk.
Tut elimi. sekiz milyon, başka vermem.
on bir milyon.
Sekiz buçuk, sekiz buçuk tamam. Ağzımdan çıktı bir kere sekiz buçuk, hayrını gör.
Ben sekiz buçuğa vermem, gramını vermem. Bu niye niye vermem sor, sor niye vermem.
Niye vermez?
Söyleyeyim sen sana, bu ordu fındığı.
Ya seni tam kakalamışlar ya.
Buyur.
Seni kakalamışlar.
O, olur mu ya? Ordu fındığı dediler, dört çeker dediler bana. Ben ordudan beri getiriyorum onu sırtımdan ya.
Vallahi fındık. Vallahi fındığın Ferrari'si, Giresun fındığı.
Öyle mi?
Tabii bu Formula bir yapıldı ya.
Evet.
Ferrari'ler. İşte fındıkta da Ferrari, Giresun kalite.
Yani dünyanın en iyi fındığı Giresun fındığı mıdır diyorsun sen?
Maalesef bunu ben demiyorum. Bunu dört yüz yıldır dünya diyor.
Hadi ya.
Kesinlikle öyle. Onun için gel sen biz seninle anlaşalım. Sen herhalde yol paran da yok. İstanbul'a da gideceksin.
Evet evet.
Hadi sekiz buçuk verdim. Gör hayrını. Dünyanın en iyi fındığı Giresun fındığı.
Dünyanın fındık başkenti Giresun'dayız sevgili seyircilerimiz. Merhaba kardeş. Sen ne ballı adamsın ya, gel bak. Bak hiç hoşlanmam. Hiç hoşlanmam. Kahredici yumruklarım, uçan tekmelerim, dönen işiro gerilerim vardır, uyarıyorum bak. Efendim fındığı seviyorsanız bu arkadaşı kıskanacaksanız. Bu arkadaş dünyanın en şanslı adamı. Bir kamyon fındığın üzerinde.
Evet, e, iyiyim ben böyle, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Canım çök sen de. Şimdi bizim Giresun turumuz devam edecek sevgili seyircilerimiz. Fakat kısa bir aramız var. Artık kusura bakmayın. Kuru yemişçime verdiğim paralar aklıma geliyor da gülüyorum kendi kendime. Bir kamyon fındık. Biz bunu kaç, bir haftada bitirir miyiz?
Hemen hemen.
Bir haftayı bulmaz be.
Hemen hemen bulur.
Üç kişi şurada.
Üç kişi bir hafta bir hafta sürer. Bayağı fındık.
Sürer, sürer. Fındık bahçelerinden, üreticiden toplanan fındıklar bu merkeze getiriliyor. Burada ambara indiriliyor. Ondan sonra işleniyor ve sofralarımıza geliyor sevgili seyircilerimiz. Efendim, dünyanın en iyi fındığı, afiyet olsun. Hula! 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 Mis gibi Karadeniz havası. Demircili köyünde turumuz devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Ve hani son göçmen kuşlar vardır ya, gördüğüm kadarıyla burada da son fındık toplayanlar. Çünkü artık fındıkları neredeyse tamamı toplandı. Dur bakalım şöyle yardım ediyorum ayağıyla bir yanaşayım da röportaj yapmaya çalışı çalışı vereyim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk.
Hamdolsun. İyiyiz.
Bu ne sertlik annem.
Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İyiyim.
Ben de iyiyim. Nasıl hali ki?
<laughs> Ben de iyiyim.
Allah Allah elinde maşallah. Hakikaten Karadeniz kadını güçlü, tuttuğunu koparan bir kadın.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
At elini omuzuma annem.
Sizleri gördük, daha güzel olduk.
İşte, işte budur. Budur Karadeniz kadınının gücü. Oh, şefkatli elleri. Vallahi devam et, annemi de özlemişim. Oy annem, oy oy. İsim?
Hoş geldin Pakize.
Pakize Hanımefendiciğim. Biraz geç kalmadınız mı fındık toplamak için?
Kalmadık. Yeni toplanıydı. Biraz var işte. Yine topluyoruz.
Biz hafiften yalancı olduk o zaman.
<laughs>
Ordu'dan itibaren yolda ama tepelerde kalmış artık.
Yine var, yine az çok var.
Neredeyse bütün fındıklar bitmiş.
Tepelerde kaldı. Hı hı. Tabii.
Ne olacak bunlar?
Bunları e, ayıtlayıp paklayıp yapacak, ayıtlayacak, halledecek, para alacak.
Para alacuk.
Heh, alacak.
İyi, iyi para alacuk mu?
Alacak.
Bu sene maşallah.
Alıyoruz desem incelige gidiyor. Şimdi al, alacak desem daha güzel oluyor değil mi?
Tabii alacuk daha kibar. Mesela ben de öyle.
Ha, alacak.
Buradan İstanbul'a gideceğiz. Bak kabalığa bak.
Ha, kabalığa bak.
Bak nasıl, nasıl kaba? Söyle, buradan İstanbul'a gidiyoruz.
Buradan İstanbul'a gidiyoruz desem kaba...
Nasıl kaba? Ay.
<laughs>
Abi gel şunu ki güzelleştirelim, kibarlaştıralım.
İstanbul'a gidiyoruz.
Hayır, güzelleştirelim diyorum, kibarlaştıralım.
Ha.
İstanbul'a gidecek.
İstanbul'a gidecek.
Gidecek, gidecek.
Ha, gidecek.
Az sonra yemek yiyecek inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yemek alacak.
Arabaya da mazot alacak. Alacak. Demek iyi para alacak.
Tabii tabii.
Canım bir taze fındık çektik yine Pakize teyzem.
Veririz.
Veririz yok.
Veririk.
Veririk.
Ha, veririk.
Vericik. Hanımefendimiz kim? Peştemalli o. Biraz daha yöresel giyinmiş gibi.
Bu hanımefendimiz Eda Hanım bu.
Neniz oluyor efendim?
Bu gelinimiz oluyor.
Gelin mi?
Ha, gelin oluyor.
Gelinler böyle yardım eder mi?
Eder. Bizim gelin, bizim gelinlerimiz çok yardım eder.
Siz de ettiniz mi?
Benim e, kaynanam hala yatıyor, yardım ediyor.
Kaç yaşında kaynananız?
doksan beş yaşında var.
Maşallah.
Hı hı.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Bu bizim buranın Karadeniz'in gelinleri yardım eder.
Bir de Karadeniz'de şöyle bir şey var. Gerçi bu Ordu ve Giresun'da çok rastlamadım ben bunu ama erkekler oturur, kadınlar çalışır bir durum var. Şu arkadaş istisna.
Yok.
Gerçi onun da işini ağır be. Bak bak yok, kol, kolları koptu. Almış değneği, sadece dalları indiriyor.
Hasta olan erkeklerimiz oturur.
Bu arada efendim
Eda Hanım sağ geldiler şimdi.
meşhur Giresun fındığı. Bunun buyur.
Çotanak çotanak.
Sen Elazığlısın. Nereden biliyorsun çotanak motanak? Sensin çotanak. Ağzını topla. Ne biçim konuşuyorsun sen sunucu parçasıyla ya? Sensin çotanak. Serseriye bak. Çotanak diyor bana Pakize Hanım ya.
Sağ değil mi? Fındıka değil.
Bu mu çotanak?
Çotanak bu. Fındık.
Buna çotanak mı denir?
Bunun adı çotanak.
Ya kardeş vallahi kusura bakma, yanlış anlamışım ya. Gel gel. Senin de bir surat var kardeşim. Bir yanaktan öbür yana yirmilik kaset bitiyor kardeşim ya. Eda Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Maşallah diliniz de affedersiniz bir diksiyon bir diksiyon.
Teşekkürler.
Siz buralı mısınız?
Ben aslen Giresun'da oturuyorum. Ee, buranın geliniyim. Gelin olarak geldim. Ee, Giresun'da oturuyorum, orada çalışıyorum. Ama hafta sonlarımızı köyümüzde geçirmekten büyük bir zevk alıyorum.
Ben az kalsın haydi çocuklar aşıya diyeceksiniz diye bekliyordum ama Sizde efendim bir e, televizyon spikeri diksiyonu var. Ne iş yapıyorsunuz?
Memur olarak çalışıyorum.
Ama buradan bakınca hiç öyle evrağımız vardı, müdür bey neredeydi, imza attırabilir miyiz durumu yok. Direkt yanınıza gelip ne yapıyorsunuz, nereye gidecek gibi bir soru geliyor insanın aklına. Fındık mı topluyorsunuz?
Evet.
Diyeceğim salak bir soru olacak. Verdiniz, neler aldınız, ne oldu, ne bitti?
Ben yirmi bir yıl önce evlendiğimde Giresun'dan buraya gelin olarak geldim.
Hangisi? Obje nektar. <laughs> Kaç yıllık evlisiniz?
Ben kırk, kırk veya kırk bir.
Tabii evlilik meşakkatli ve zor geçince insan e, yılını hatırlamaz. Hat- İsim nedir efendim?
Hasan Bozkurt.
Hasan abi seni konuşturmaya inan korkuyorum.
Neden? Rica ederim.
Ne, neniz var?
Rica. Bebe-, böbreklerden ha, taş var.
Böbreklerinizde rahatsızlık var.
Taş var.
Yalnız bu evlilikte özellikle sofra başı biraz adaletsiz geçmiş. Benim gördüğüm kadarıyla.
Yedirmedim değil mi ona?
Bir şey kalmamış bence.
Ben çok yemişim. Ben çok yemişim değil mi?
Yani ben söylemedim bak. Pakize ben söylemedim.
E, o zaman demek ki adaletsiz var bu işte. Adalet işi yok.
Sen affedersin homini gırtlak homini gırtlak götürmüşsün.
Ha, öyle etmişim.
Adam da sinide kalanları sıyırmış bak.
Tabii.
Efendim,
Geriye kalanı yemiş o.
eskiden bakkallarda iki tane portre vardı. Veresiye veren, peşin veren. Burada da bu portre. Pakize Hanımefendi'ye baktığınız zaman onu ilk gördüğünüz andaki gibi o aşkı, o sevgiyi hala görüyor musunuz?
Aynen görüyorum. Aynen, aynen görüyorum inan ki. Sevgi yani o zaman inan bu zaman sevgi kaybolmaz. İnan ki kaybolmaz.
Dökmesin Eda, dökmesin. <laughs> Dökme Eda. Nasıl duymazdan geliyor? Nasıl duymazdan geliyor? Hasan abi oradan ilanı aşk ediyor. Eda dökme onları yavrum, sen onları dökme. Dökme kızım onları.
Ulan ben seni televizyonda göreydim de böyle. Nereden geldin sen böyle buraya? <laughs> Şey.
Sizin efendim nedir? Hasan Bey'e beslediğiniz aşk devam ediyor mu?
Artık ben ne bileyim. Kocadık gittik daha da aşk mı oluyor? Ben ne bilemeyeyim ki ben.
Şimdi kocana göre oluyor.
Olur. Oludur tabii ki. Çoluk çocuk sahibi olduk. Torun torba sahibi olduk.
Annem sen şu gırtlaktan bir fırsat bulup adama baksana. <laughs>
Bakamadım işte. Hep ben yedim.
Belki hala sevdanı süreceksin ama hiç der mi seni seviyorum diye?
Ha. Der.
Der.
Der tabii, demez mi adam karısına seni seveyim diye.
Sen diyorsun mu?
Ben de derim.
Bana öyle geliyor ki. Dikkat etme.
Acık yanaşıyordur Hasan abi.
Ay o yana oy.
Pakizeciğim çok güzelsin bugün. Hadi be! Hadi!
Değil mi?
Efendim bu dillere destan kırk üç yıllık bir aşk. O dönemler için söylüyorum. Karayağız delikanlı, köyün yiğidi, yürüdüğü zaman yerleri titreten Hasan'ı ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Efendi hoş geldin.
Efendi hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu köyde herkesin gözü mavi midir? Yoksa az önce e, başak toplamaya gidenler sizin kızlarınız ve torununuz muydu?
Efendi kardeşim, e, köy hep birbirine akrabadır. Mavi olabilir, hepsi bir, bir olabilir. Çokları.
Sizin isim efendim?
Hüseyin.
Hüseyin Bey ne iş yaparsınız?
Ben çiftçi.
Fındık.
Fındık.
Başka bir şey yetişir mi burada?
Yok, başka yetişmez. Sade fındık.
<laughs> Hüseyin abim, kaç yıldır bu köydesin?
Hepsi, hep bütün o kadar.
Doğdun doğalı. Yaş kaç?
yetmiş.
yetmiş. yetmiş yıldır bu köyün şu sokağından geçersin de yedi dakikadır şurada bulan çocuk bak sana ne diyecek. Şuradaki muz ağacını gördün mü?
Evet.
Burada muz da yetişiyor.
Evet. Yetişiyor ama muz vermiyor.
Yapma ya.
Ya. <laughs> Gördün mü?
Görmekle kalmadım. Ee, hattı zatında kala da kaldım. Peki uğurlar olsun efendim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Kahveye mi gidiyorsun?
Yok, eve gidiyorum.
Ev soymaz ama kahveye gidiyorsan bir çay söyle hemen geliyorum diyecektim.
Yok, gitmeyin kahveye.
Aman be bir çay ısmarlayacaksın sen de Hüseyin abi.
Yok canım, para yok, her gelene bir çay ısmarlasan para kalmaz cebinde.
Biz de diyoruz Karadeniz insanı şöyle cömert, aman gittiğinizde el üstünde tutar.
Ama gelirsen cömert olur.
E buradayım da.
Ama yanıma gelirsen.
Peki.
Haydi buyur. <laughs> Buyur, buyur.
Efendim kolay gelsin.
Buyur.
Allah yardımcın olsun Hasan abi. Yani buradan gidiyorum ama aklım sende kalacak. <laughs> Efendim biz Karadeniz evlerini biraz ahşaptan biliriz. Mesela şurada bir örneği var. Bir ahşap ev bu. Ama burada bir de taş ev var. Öyle çok da yeni görünmüyor. Acaba Karadeniz evleri eskiden taştan mıydı yoksa ahşaptan mıydı? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Tam da böyle soru sorabileceğimiz. Ya rahatsız olma amcacığım. Lütfen, lütfen. Bir dünya tatlısı amcamız var. Selamünaleyküm amcacığım.
Selam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sefalar gördük.
Şeref verdiniz.
Estağfurullah, o şeref bize ait. Size de geçmişler olsun. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Ne güzel yıkamış da asmışsınız çorapları.
Bunlar şimdi bahçe fındık mevsimi ya gelen e, kişiler ayaklar haliyle kirleniyor. Onlar akşamlar yıkanır her akşam. Buraya asılır. Sabahtan bir daha gelip çalışmaya gidilecek.
Siz yıkamadınız yani.
Onlar yıkanır canım.
Öyle mi? Tabii canım yani biz de Karadeniz'deyiz.
Bak tabii.
Lütfen rahatsız olmayınız. Lütfen. Efendim isim sizin?
İsim Muhtar Kadir.
Muhtar Kadir.
Muhtar Kadir Karal derler buna.
Muhtar emmi.
Efendim buyursunlar.
Zaten sekiz, sekiz kilometreden belli senin muhtar olduğun ya. Fötr şapka, bıyıklar. Zenginlik de var hafiften. Şöyle az bir gülümsersen izleyicilerimiz ne demek istediğimi anlarlar. Az bir gülümser ve hafif bir zenginlik var. Bak işte bozmuyor mutlaka diyor. Yaş kaçtır?
yetmiş.
yetmiş maşallah. Bu ev kaç yıllık e, Kadir amca?
Bu ev e, yüz elli yılın daha üzerindedir.
Bu ev sizin mi?
Bu ben, annemin babasının evi, benim dedem oluyor yani.
Dedenizin evi.
Evet.
İlk o mu yaptırmış?
O yaptırmış ki o zaman da dedem buranın imamıymış. Yani o zamanın diyelim e, oldukça varlıklı kişileriymiş ki bu ev yapabilmiş yani. Ona göre tasavvur edin o dönemdeki e, yaşantıları diyelim.
Peki çok mu pahalıymış eskiden taş ev yaptırmak?
Şimdi taş ev, ev pahalı olmayabilir ama para pul yok.
Evi bir gezebilir miyiz?
Tabii tabii. Buyurun.
Buyur bakalım Kadir dayı.
Babasından istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.